Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Epic minigames oynayacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle gideyim. Hatta hatta ben bunda oynamak istiyorum. Her zaman onda oynadım. Birazcık da bunda oynayacağım. Hop. Hop. <laughs> Hop. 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 Au, düştüm. on saniye hiç düşmemeye çalışacağım. Hem de bir adamla birlikte. Şöyle. Aa, düşmem ki ben ya. Ben pro şeyim. E, e, vay. Arkadaşlar bunun bir taktiği var. Küçük bir taktiği bak. Bakın. Böyle yapıyoruz. Hoppa hoppa. Ha. Hoppa. Arkadaşlar taktik çok iyi ya. Bunu da deneyin bence. <laughs> Diye kazandım ya. Çok iyi. <laughs> Gidelim. Zım bıcım dım tıpı. <laughs> O kara delik mücadelesi. Bu oyun biraz zor. Ama yapabilirim. <laughs> Hadi bakalım, biraz zor ama yine de yapacağım bunu. Heh, kara delik nerede? Hayır, kara delik şu anlık yok. Şuraya doğru koşacağız sanırım. Şuraya mı şuraya mı bilmiyorum. He, buraya doğru. Hop. Hadi hadi. Au! Ya. Bu kara delik nerede? Aa, hiç kimse hayatta kalamamış. Oo. Bu sefer zaten az kişi var. Bakayım bir, iki, üç, dört. Bir dakika tersten bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var zaten. Şerit atlama bu biraz zordu. Evet, bir tane bu biraz zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Ne ama azıcık ben yapabilirim belki. Yap. <laughs> Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Oh. Ay. Eh be. Vay. Şöyle arabalar, arabalara dikkat ederek hoppa. Hoppa. Hop. Au. Hop. Ah. Ah. Vay be.
Ay. Başardı. Başardı ya. Bu canım düşündüğümden zordu. Bakalım. Kaya tırmanışı. Bu çok fazla çıkıyor. Yani sanıyorum. Hadi bakalım kaya tırmanışında nasıl olacağım? Bence güzel olurum. Hadi bakalım. <laughs> Oo, ne kadar çok çıkacağız. Buna çok çıkacağız. De, hop, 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 hop. <laughs> Oy, yanlış tuşa bastım. Hop, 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 hop. Oh! İf ya. Ah! Ya biraz zorlandım bunda. Hop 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 hop. Ah! Vay be. Ama olsun yine de bitireceğim. Hop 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 hop. Vay vay canına. Başardı. <laughs> Vay be, o becerikliymiş bu kız. Ben neden hiç almadım? Birazcık şop, şopa bakalım ya. Bakalım. Hmm, hangisini alsam ben acaba? Hem bence zeki olur. Maceracı da güzel. Maceracı olmak istiyorum ben. Maceracı. <laughs> Bulut kon. Bakalım ismi. Aa, bu iki takımlı. Takımlı sanayım bu. Sanayım ama. Hoppa. Amaç ne? Amaç. Amaç ne bilmiyorum. Aa, bulutları yakalayacağız. Ha, ben şey. Aa, düştüm. Hadi. Aa, düştüm ya. Bu oyunda çok düşüyorum. Ya hep oraları onlar alıyor.
<laughs> Ah, ne oldu? Çabuk çabuk. Ah. Ah. Hoppa. Hop. Ah. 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 Vay be. Ah. Bunun başı. Ya buraya hep kırmızı takım kazandı. <laughs> Kazandım. Vay canına. Biraz zordu. Ama yine de başardı. Arkadaşlar bugünkü videomuz on beş dakika olacak. Neden diye sorarsınız. Tüm video yirmi dakika ama bu neden on beş olacak biliyor musunuz? Çünkü e, ne diyeyim, böyle hep video bölünüyor nedense. Hep böyle toplam yirmi iki denemede üç video çekebildim. Bu üçüncüsü. Yani yani arkadaşlar bu on beş dakika olacak. Kimse bölmesin diye. Bizim ayı biraz çılgın da. Ondan. Hadi hadi. Bakın arkadaşlar üç tane birden sokacağız. What? Hareket et. Lan. Hareket et. Ya hareket etmiyor bunlar. Şöyle yapalım. Aşık işte animasyon yok nedense. Direkt normal normal yiyor. O çıkartmaya çalışıyor. Çıkartamazsın. Çabuk. Ah. Tamam. Onu da sok. Tamam. Öbür takım o. Bence onlar daha çok aldı. Çabuk çabuk. Ah. Kırmızı kaleye gidecek o. Kırmızı kale. Evet. Kazanıyoruz. Kırmızı takım kazandı. Yuhu. <laughs> Kazandık. Kazandık. Hatta bugünkü video on üç dakika olsun. Çünkü pilim de azaldı biraz. Hani video kapanabilir. İkinci videoyu çekmem gerekebilir. O yüzden on üç dakika. Küp fabrikası. Bakalım nasılmış. Ama küp fabrikası arkadaşlar çok çıkan ama çok zor olan bir şey. Aslında biraz kolay. Ama gözden oynamak çok daha mantıklı. Böyle. Ben gözden oynayacağım. Ne haber? Kaka. Bakın arkadaşlar. Şu bakın. Her mı farklı olanları yapacağız. Bak mesela hop hop hop. Sonra hop hop hop. What hop? Nereden? Hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. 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 Hop hop. Hop. Hop hop. <laughs> Hop hop.
Bence en çok çalışan benim burada. Hop. Hop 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 hop. Hop. Oy. Hop. Hop hop. Hop. Ah oğlum. Hop. Hop. Mavi takım kazandı. Of ya. Üç küple kazandılar. Kesin en çok çalışan ben oldum. Yani bence. Bu arada üç dakika kaldı video. Bitmesine üç dakika. Ama o üç dakika değil ki tur biter bence. üç tur da olabilir. Bilmem ki. Fön makinesi savaşı. Oo. E bunda da saklama mantığı var arkadaşlar. Böyle sadece bir kişi kaldığında ortaya çıkıyorsun, onu dalıyorsun. Bakın. Bak, bak, bakın şimdi. Buraya geliyorum. Kimse bana bakmıyor değil mi? Bak buraya geliyorum. Burada beni kimse görmüyor. Aa, bu kişi görüyor. Bu kişiyi açacağım. Al sana. Olmadı. Maalesef. Şimdi bunları izleyeceğim. Bakalım nasıl oynuyorlar. Aa, vacana adam bildiğin uçtu ya. Şöyle bakalım. E, bence Legat Propaganda da iyi oynuyor. Oo, oh, kaçıyor. Hadi bakalım. O vuruyor vuruyor. O, uçuyor. Vay be. Çok iyi oynuyorlar. Sadece zıplamak işe yaramaz ama. E ben zıplamıyorum mesela. Aa, level mi atladı? Ne oldu? Sanırım level atladı. Bakın kendimi izliyorum. <laughs> Şaka. Hiç, hiç kimse izlemiyorum. Lobide olan kişileri izlenmiyor arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu son video. Ay, son video diyorum yok. Son ee, işte son Epic Minigames şeyiydi bu. Epic Minigames videosuydu. O yüzden bu son. Bu son e, e, bu son map arkadaşlar. Sonra video bitireceğim. Vut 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 vut. Açın kapıyı. Savaşmak istiyoruz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada ben bunu böyle oynuyorum. Bak şimdi hop pow pow. Lan beni öldürmeye çalışmayacağım. Ha. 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 Sadece iki kişi kaldı. Bakın arkadaşlar iki kişi bu kadar azıcık canla nasıl yeniyorum? Bu A F K zaten. Ha. Hehe, mavi takım kazandı. Çok iyi oynadım ya. Bu arada videonun hatta son bir tur, son bir tur. Zaten e, otuz saniye var. Yani.